Trabzonspor, Trendyol Süper Lig'de Alanyaspor'la oynayacağı maçın hazırlıklarını sürdürdü. Trendyol Süper Lig'in dokuzuncu haftasında yirmi üç Ekim Pazartesi günü sahasında Alanyaspor'la karşılaşacak olan Trabzonspor hazırlıklarına devam etti.
Alright. Yes, transition. Yes.
Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde Teknik Direktör Abdullah Avcı yönetimindeki antrenmanın ilk bölümünde futbolcular dinamik ısınma ve beşe iki çalışma gerçekleştirdi. Dayanıklılık çalışmasıyla devam eden idman çift kale maçla tamamlandı. Bordo Mavili takım Corendon Alanyaspor maçının hazırlıklarına yarın yapacağı antrenmanla devam edecek. Sivasspor, Trendyol Süper Lig'in dokuzuncu haftasında yirmi iki Ekim Pazar günü sahasında Kasımpaşa ile oynayacağı maçın hazırlıklarını sürdürdü.
Yok yok yok, direkt karşıya. Direkt karşıya.
Teknik Direktör Servet Çetin yönetiminde gerçekleştirilen antrenman ısınma hareketleriyle başladı. Ardından pas çalışmaları yapan kırmızı beyazlı ekip taktiksel çalışma ve topla dayanıklılık çalışmalarıyla günü tamamladı.
Şimdi.
Sivasspor yarın yapacağı antrenmanla maçın hazırlıklarına devam edecek. Beşiktaş'a tecrübeli file bekçisi Mert Günok'tan sevindirici haber geldi. Mert Günok, Adana Demirspor'a dört iki kaybedilen mücadelede dizinden sakatlanıp oyundan çıkmıştı. otuz dört yaşındaki file bekçisi ligde Konyaspor, İstanbulspor ve UEFA Konferans Ligi'nde Lugano mücadelesinde formadan uzak kalmıştı. Tecrübeli kaleci yaklaşık bir aylık aranın ardından takımla çalışmalara başladı. Mert, bugün sabah saatlerinde gerçekleştirilen idmanda yer aldı. Mert Günok, teknik sorumlu Burak Yılmaz'ın görev vermesi halinde hafta sonu oynanacak Galatasaray derbisinde görev alabilecek. Brezilyalı yıldız futbolcu Neymar sakatlığı nedeniyle sahalardan uzun süre uzak kalacak. Brezilya'nın Uruguay'a iki sıfır yenildiği maç sırasında sakatlanan ve sahayı gözyaşları içinde terk eden Neymar'ın sağlık durumu belli oldu. Kulüpten yapılan açıklamada sol diz ön çapraz bağı ve menisküsünde yırtık tespit edilen otuz bir yaşındaki oyuncunun ameliyat edileceği ve sahalardan uzun süre uzak kalacağı belirtildi. Neymar, sezon başında doksan milyon avro bonservis bedeli karşılığında Paris Saint-Germain'den Arabistan temsilcisi Al Hilal'e transfer oldu. Yıldız oyuncu yeni takımında beş maçta bir gol ve üç asistlik performans sergilemişti.
Like this, there has been too much violence and too much heartbreaking.
Liverpool'un Mısırlı yıldızı Muhammed Salah bir video yayınlayarak Gazze için yardım çağrısında bulundu. Mısırlı oyuncu, Gazze halkının acilen gıdaya, suya ve tıbbi malzemeye ihtiyacı var ifadelerini kullandı.
The escalations in the recent weeks is unbearable to witness. All lives are sacred and must be protected.
Ayrıca Salah, dünya liderlerini masumların katledilmesini engellemeye çağırıyorum. İnsanlık galip gelmeli açıklamasında bulundu.
The massacres need to stop. Families are being torn apart. What's clear now is that humanitarian aid to Gaza must be allowed immediately. The people there are in terrible conditions.